Merhaba arkadaşlar. Ö S Y M tarzı sorular serimizde elli dördüncüsüyle devam ediyoruz. Küresel ısınmanın etkisiyle Türkiye'de göllerin kuruması, biyoçeşitliliğin artması, buzulların erimesi, deprem olaylarının artması olaylarından hangileri gelecekte yaşanma olasılığı yüksek olan felaket senaryoları arasında yer almaz? Şimdi felaket senaryoları dediğimiz tabii bazı olumsuz özellikleri burada kastediyor. Buna göre yer almaz dediği için küresel ısınmayla birlikte kuraklık artıyor ve göllerin kuruması söz konusu oluyor. Biyoçeşitlilik artmıyor arkadaşlar çünkü küresel ısınmayla birlikte su kaynakları işte orada azalıyor. Oradaki su ekosistemindeki canlılarımız azalıyor e, ki bitkiler bundan olumsuz yönde etkilenebiliyor. O yüzden bu artma değil azalma yönünde olması gerekiyordu. Bu senaryolar arasında bulunmuyor. Buzulların erimesi ki sıcaklığın artmasıyla buzullar giderek eriyor. Küresel ısınma atmosferik kökenli bir özellik taşıdığı için deprem olaylarıyla ya da onunla bir bağlantısı bulunmuyor. O yüzden yer almaz kısmında bunu da dikkate almak mümkün. iki ve dört yani doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir sorumuzun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.